Gençleri buluşturup dostlukları pekiştiriyorlar. Bu geleneği kırk beş yıldır sürdürüyorlar. Kemahlıların bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında başlattığı futbol turnuvası yarım asıra yaklaştı. Geleneksel hale getirilen Kemah Köyleri Dostluk ve Futbol Turnuvası'nın kırk beşincisinin startı verildi. Turnuvanın açılışı İstanbul'da düzenlenen programla yapıldı. Program turnuvaya katılan takımların tanıtımı ile başladı.
Keler Spor'a teşekkür ediyoruz. Değerli sporcu kardeşlerimize çok teşekkür ediyoruz.
Tüm arkadaşlara güçlü bir alkış rica ediyorum.
Açılışta konuşan Kemahlılar Dernek Başkanı Hüseyin Çakmaktaş, kırk beş yıldır gençler için fedakarlık yaptıklarını söyledi, futbolculardan dostluk ve centilmenlik sözü istedi. Çakmaktaş, turnuvayı kuran ve emek verenlere de teşekkür etti.
Ve sporcu kardeşlerim ve değerli misafirlerimiz, Kemah Köyleri Dostluk Turnuvamızın kırk beşinci yıl açılış şölenine hoş geldiniz. kırk beş yıldır burada bir emek sarf ediliyor. Cebimizden, canımızdan, çoluğumuzdan, çocuğumuzdan, büyükleriniz olarak söylüyorum, gençliğimiz için fedakarlık yapılıyor. Şimdi size soruyorum hep bir ağızdan. Gençler, bu kırk beş yılın geçmişinin anısına onca emeğe, onca hizmete, onca çabaya karşılık olarak bu sene en güzel şekilde dostça, centilmence mücadele etmeye söz veriyor muyuz? Çok yavaş oldu, bir daha soruyorum. Söz veriyor muyuz? Teşekkür ediyorum. Benim söyleyecek başka bir şeyim yok zaten. Bizim amacımız hizmet, size destek, size gayret, size de bu şeye, topluma layık bir veçile sporla önemli müsabakalarınızı yürütmek düşüyor. Ben bu iş için emek sarf eden, geçmişten bugüne bütün başkanlarıma, spor kulübü başkanlarıma, Kemahlar Dernek başkanlarıma, Kemah'tan İstanbul'a kimin en küçük bir zerre kadar dahli olmuş, desteği olmuş, hizmeti olmuşsa hepsini sevgiyle, sevgiyle selamlıyor, hayırla yad ediyor ve önlerinde saygıyla eğiliyorum ve onlar için sizden bir alkış rica ediyorum.
Allah'a emanet olun. kırk beşinci yıl turnuvamız hayırlı uğurlu olsun. Bütün köylere başarılar diliyorum.
kırk beşinci Kemah Köyleri Dostluk ve Futbol Turnuvası Başkanı Zühtü Özberk konuşmasında gençlere güvenini dile getirdi, turnuvaya katılan takımlara başarılar diledi.
Dünyada eşi ve benzeri olmayan, yakın bir zamanda Guinness Rekorlar kitabına gireceğine inandığım, gençlerimizi kötü alışkanlıklardan uzak tutup spor yapmalarına, birbirlerini tanıyıp kaynaşmalarına, daha birçok güzelliğin yaşanmasına vesile olan bu yıl kırk beşincisini düzenleyeceğimiz Kemah Köyleri Dostluk Turnuvası'na hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle bu ortama bize hazırlayıp emanet eden büyüklerime şükranlarımı sunuyor, ahirete intikal etmişlerimize de Allah'tan rahmet ve merhamet diliyorum. Sevgili gençler, gönüller bir olursa bütün kötülükler bertaraf olur. Ben buna canı gönülden inanıyorum. Gönülden gönüle giden yol iyilikten geçer, güzellikten geçer, hakperestlikten geçer. Bu turnuvayı ismiyle müsemma haline getirelim. İnşallah siz gençlerin katkı ve yardımlarıyla. Sizlere bu konuda sonsuz güveniyorum. Sürtüşme ve tartışmaların olmadığı, iyiliğin, güzelliğin, centilmenliğin ve dostluğun doya doya yaşandığı, kazasız, belasız ve özellikle de gençlerime hitap ediyorum, özellikle de cezasız bir turnuva, el ele, gönül gönüle, dostça bir sezon diliyor. Kötülüğe set, iyiliğe bent olma temennisi ile hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum.
Açılışa katılan Üsküdar Belediye Başkanı Hilmi Türkmen, finale kalan dört takımı ağırlama sözü verdi, turnuvaya maddi destekte bulunacağını belirtti.
Bu organizasyonda emeği geçen başta dernek başkanımız olmak üzere tüm köy derneklerimizi, kulüplerimizin başkanlarını ve elbette ki sevgili gençlerimizi tebrik ediyorum. kırk beşincisi düzenlenen bu dostluk turnuvasının dostluğa, kardeşliğe, arkadaşlığa, güzel bir hemşehri dayanışmasına vesile olmasını temenni ediyorum. Öyle kırk beş kez bir turnuvayı ara vermeden takip etmek, tertip etmek her baba yiğidin harcı değildir. Bugüne kadar bu işlerde emeği geçen bütün dernek başkanlarımıza, kulüp başkanlarımıza, elbette ki sevgili gençlerimize, siz kıymet, siz kıymetli Erzincanlı Kemahlı dostlarımıza teşekkür ediyorum. Ben de sizleri yürekten alkışlıyorum. Biz de Üsküdar Belediyesi olarak bu centilmenliği, bu dostluğu teşvik etme babında finale kalan dört takımımızla beraber bizim dillere destan Valide Sultan gemimizde bir akşam yemeği yiyeceğimizi buradan söz veriyorum. Ve bu turnuvanın masraflarına destek olsun kabilinden yine turnuva organizasyon komitemize elli bin lira nakit para yardımı yapacağımızı ifade ediyorum. Efendim hayırlı uğurlu olsun. Başarılı bir şekilde tamamlanmasını temenni ediyorum. İnşallah final maçında Kemah'ta buluşmak üzere. Allah'a emanet olun, sağ olun, var olun diyorum.
kırk beşincisini düzenlediğimiz Kemah Köylerinin bu güzel turnuvasında sizinle birlikte olmaktan duyduğum memnuniyeti ve mutluluğu sizinle paylaşmak isterim. Turnuvamızın hayırlı uğurlu olmasını, birliğimize ve beraberliğimize katkı sunmasını diliyorum. Bütün takımlarımıza başarılar diliyorum. İnşallah sonunda centilmenlik ve dostluk kazansın.
Açılışta yapılan konuşmaların ardından turnuvaya katılan takımlara kupa verildi. on sekiz takımın iki grupta mücadele edeceği turnuvanın maçları Boğaziçi Üniversitesi Anadolu Yerleşkesi sahasında oynanacak.